Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin, son günlerde kamuoyunu meşgul eden Suriye'nin Şam kırsalında kimyasal silah kullanıldığı iddiası ile ilgili açıklamalarda bulundu. Suriye'de silah kullanılması konusunun doğru olması halinde bu vahşetin asla kabul edilemeyeceğini ifade eden M H P Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin, ancak her zaman olduğu gibi yine bir dezenformasyon şüphesine kapılıyoruz. Bir kere kaynağı Suriye muhalefeti olan haberler asla güvenilir olamaz. Kafa kesen, kalp yiyen, Suriye'yi sözde kurtarmayı bir kenara bırakıp milyar dolarlık rantın peşine düşen bir haraç çetesine dönüşmüş ve bin parçaya bölünmüş bir yapı referans alınamaz. Buna en iyi örnek aylardır Hatay sınırlarında yaşanan vahşetler ifadesini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin, Birleşmiş Milletler Heyeti'ne kimyasal silah inceleme iznini kendisi veren Suriye'nin tam da Birleşmiş Milletler Heyeti Şam'da iken bu silaha başvurmasının da mantıksızlığına dikkati çekerken medyaya yansıyan resimlerin bir kısmının da geçen hafta Mısır'da yapılan katliam görüntüleri olduğunun belgelendiğini kaydetti. Canlı görüntülerde kimyasal silaha maruz kalmış kişilere çıplak elle dokunulduğunun ve bunun normal şartlarda mümkün olmadığını da dile getiren Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin, savaşı kazanmaya doğru giden Suriye'nin son çare kabul edilebilecek bu tip davranışlara çok uzak olduğunu belirtti. Kimyasal silahların hükümetin Suriye'deki onarılmaz yanlışlarının üstünü örtmek adına belli kesimler tarafından şuursuzca kullanılmış olabileceğini söyledi.